Kasım gelip buraya beni çıkardı. Bizi vurdular, bizi dışarıya attılar. Kurban sen ne ediyorsun?
Bu soğukta, kışta nereye gideceksiniz?
Biz buradan öleceğiz. Nereye gidelim?
Ben melamet hırkasını
Onlar birbirlerinin hayat arkadaşı. Hepimizin hayatında olduğu gibi birilerinin annesi, babası, ninesi, dedesi. Yaşları geçkin, kalan ömürlerinde birbirlerine dayanak olmaya, ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ama gözlerinde yaş durmuyor. Çünkü vicdansız ev sahipleri tarafından yaşlarına, durumlarına bakılmadan kış öncesi kapının önüne konuldular. Yani bu soğukta sokakta kaldılar.
Hiçbir senin benim oğlum değilsin. Niye bana böyle yapıyorsun yavrum?
Altıparmak ve Ayşe Doğan çifti 4 yıldır Arnavutköy'deki bu evde kiracı olarak oturuyordu. Evin yeni sahibi bir süre önce yaşlı çifte kendisi oturacağını söyleyerek çıkmalarını istedi. Ancak karı koca gidecek bir yer bulamadı. Ne var ki o vicdansız laf dinlemedi. Kapının kilidini yaşlı çiftten habersiz değiştirdi ve zavallıları mağdur etti.
gah inerim yeryüzüne.
Ben anahtarı soktum. Böyle baktım, şey açılmıyor.
Anahtarı değişmişler.
Açılmıyor. Ben bıçağı şey ettim, böyle ettim, yok.
Denedin denedin açılmıyor.
Denedim, açılmadı. Onda dedim, bu ne etmişler benim açılmıyor. Kilitleri şey getirmiş,
Çilingir.
o getirmiş, onu şey ettiler, deşmişler.
Bozmuş yani.
Bu kapının arkasında kelimenin tam anlamıyla bir dram var. 60 yıllık evli bir çift. Bir yanda Altıparmak amca, diğer yanda sevgili eşi, 60 yıllık eşi Ayşe teyze. Ev sahipleri onlara çıkın diyor. Ancak onların ne parası var ne dermanı var. Daha da vahimi 7 evlatları var ama 7 evladı da onların söylediğine göre kendilerine yardım etmiyor. Üstelik bu halde olduklarını bildikleri halde.
Kimse bize bakmıyor, yanımıza bile gelmiyorlar.
İlgilenmiyorlar mı?
Yüzünü göremiyor.
Bu durumdan haberleri var onların.
Var gelmiyor, gitmiyorlar. Kaçıyorlar hepsi.
Doğan çifti eve geldiğinde kapı duvardı. Yaşlı karı kocanın dünyası başına yıkıldı. Üstelik içeride eşyaları vardı. Yani onları almalarına bile zaman tanınmamıştı. Gözyaşları akıp giderken yürekler yandı.
Teyzeyle amca bir evin önünde oturuyorlar. Konuyu sorduğumda ev sahibinin kilidi değiştirip yaşlarımızı dışarıya attıklarını beyan ettiler.
Sokağa atılan çifte komşuları ve polisler yardım etti. Tüm bu yaşananların ardından yüzlerine kapatılan kapı yeniden açıldı ama ev sahibi onları çıkarmaya kararlı. En acısı da dünyaya getirdiği evlatlarından hayırlı çıkan ve sahip çıkan kimse yok.
7 çocukları var.
Durumları nasıl?
Durumları çok iyi.
Ekonomik durumları.
Yani bir iki oğlunun durumunun çok iyi olduğunu biliyoruz. Evet.
Haberleri var olaydan.
Olayda haberleri var. Annelerine babalarına sahip çıkmıyorlar bunlar.
Ben melamet hırkasını kendim giydim.